Muzaffer. Muzaffer. Sakin ol, tamam mı?
Hoş geldiniz Muzaffer Bey.
Başkan Bey yok mu?
İlçeye gitti, buyurun.
Bu ne rezalet Allah aşkına? Milletvekili aday listesinde adım neden yok?
Adayları yoklama kurulu gizli oyla tespit etti, siz de biliyorsunuz.
Bu benim niçin aday gösterilmediğimi açıklamaya yetmez.
Bakın Muzaffer Bey, niçin aday gösterilmediğinizi şahsen ben bilemem. Lakin şunu söyleyebilirim, adaylar seçilirken sadece yaşına, tecrübesine, tahsiline bakılmadı. Takdir edersiniz ki partimizin genç simalara da ihtiyacı var.
Genç simalar ha? kırk yıllık partilileri korku dağları sardığı için kapı önüne koyduk desenize.
Muzaffer Bey.
Ee, ne olacak şimdi?
Birkaç güne kadar beklediğim cevap gelmezse istifa edeceğim.
Ne yani? İstikamet Demokrat Parti, öyle mi?
Ne demişti Paşazade hatırlasana. Mühim olan ne partilerdir ne de parti tüzükleri.
Mühim olan senin benim menfaatlerimizdir.
Aynen öyle.
Abo! Muzaffer Bey geçiyor, kalkın lan.
Oturun lan. Ne kalkıp duruyorsun şu cenabet Muzaffer için ayağa?
Muzaffer Bey bizim partiden diye kıskanıyorsun değil mi Celal emmi? Sizin partiden olsaydı hürmette kusur etmezdin.
Canı cehenneme.
Hadi canım.
Utanın, utanın. Herif gözünüzün önünde köyün hazine malı topraklarını arazilerine kattı, gıkınız çıkmadı be. Hey yavrum.
Karı gibi konuşması kolay Habib Efendi. Kolaysa sen çıksaydın ya beyin karşısına. He?
He. O günler de gelecek. Hele şu Demokrat Parti seçimi bir kazansın, biliyorum ben yapacağımı. Öyle değil mi Yılmaz?
O parti bu parti meselesi değil. Muzaffer bu. Yarın öbür gün Demokrat Parti'ye geçerse ne halt diyeceksiniz?
Hadi canım. Mümkünatı yok.
Yok ha?
Ee?
Muzaffer senin tapulu topraklarına göz koyduğu zaman da böyle diyordun. Ne çabuk unuttun muhtar.
Şey, orası öyle ama...
Aması filan yok. Muzaffer bu. Muzaffer'in başı ezilmedikçe o bizim başımızı ezecek. Bunu böyle bilin.
Saçma sapan konuşup durma, kafamı kızdırma ya. Ne yaparım, ne edelim yani ki? Adamı kesip öldürelim mi?
Ne gerekiyorsa onu yapalım Celal emmi. Son sözüm budur.